Bana öyle bir mektup yaz ki sevgilim, açar açmaz duyayım kokunu. Bana öyle bir mektup yaz ki sevgilim, sesin yüzümü rüzgarla bulsun. Bana öyle bir mektup yaz ki sevgilim, beni en koyu zulümde bulsun ve öyle bir mektup yaz ki sevgilim, ölmem olsun. Elimde denizde bulduğum bir midye var. Denizden o kadar uzak ki tıpkı seninle benim gibi. Ama arada tek bir fark var. O denizde, sen ise bana aitsin. Sevmek suç ise suçu işledim. Ölmek buysa ben ölümü seçtim. Düşlerini düşleyerek yaşamak, senden nefret ediyorum derken seni sevmek, var olmayan ömrünün tamamını sana adamak, sonra göğsüne yaslanıp seni düşlemek ve sevmek, kalbinin sonunu bilmeden içine bakarak. Aşk gözlerinde cenneti yaşamak ve aşk sözlerinde hayata tutunmak ve aşk ellerinde kalbinin bir serçe canlısıyla yaşaması. Bugün ağlamayı düşünüyorsan sakın yapma. Çünkü bir yerlerde senin o tek bir gülüşün için yaşayan biri var. Ay yıldıza mutluluk fısıldarken, gökyüzü sevincini yeryüzüyle paylaşırken ben sana bir parça mutluluk yolluyorum. İçindeki umut çiçekleri gibi hiç solmasın diye. Umut çiçekleri gibi hiç solmasın diye. Bazen anlatmak zor geldi, korktum. Bazen cesurdum, sen yoktun ve artık söylüyorum. Ve artık söylüyorum. İki kelime. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Aşk gülmekten çok ağlamak, yaşamaktan çok ölmek, gelmekten çok gitmek ve aşk öyle haindir ki nerede imkansız varsa onu bulup sevmektir. Nerede imkansız varsa onu bulup sevmektir. Sen uzaklardayken ben yıldızları seyrettim tutam tutam, ıslıklarını çekip içime. Sen uzaklardayken ben gidişinin resmini umudun beyazlığıyla karanlığı tuval yaptım. Gelişini bekledim. Sen benim hayatımda olduğun sürece ne sen kimseye rakip ne de ben kimseye rakiptim. Çünkü sen benim içimdeydin daima. Aşk, biliyor musun, aşkımızı suya düşeceğini bilsem atlarım denize balık olurum. Ama senin ruhun bile duymaz. Sen çünkü çok uzaklardasın. Ama sen bir balık olsan inan denizde boğulmayı bile tercih ederim. Çünkü orada sen varsın. Çünkü orada sen varsın.
Senin için ölmek var, uğrunda ölmek var. Yaşarken ölmek var. En kötüsü yaşarken ölmek. Gözlerinin içine baka baka seni seviyorum demeden ölmek var. Gerçi ben her gün ölüyorum. Her gün senden biraz daha uzaklaşıyorum. Ve her gün yavaş yavaş ölüme doğru yolculuk atıyorum. Ölüme doğru yolculuk, ölüme biraz daha yaklaşıyorum. Lapa lapa nefret yağıyor içime, nedendir bilmiyorum. Sensizliği boğuyorum ben her gece içimde. Sensizliği boğuyorum ben her gece içimde. Sensizliği boğuyorum ben her gece içimde.